Selam, ben Tugce Sabaz. Sen de hayallerinin hayatını ve işini gerçekleştirmen için sana destek olacak bilgiler paylaştığım blogumdasın. Ve bu haftaki odağım yine para. Sana sorum şu. Para durumunu düşündüğünde içinde utanç konfetileri mi patlıyor? Yalnız değilsin. Pek çok kişi hiçbir birikimi olmadan maaş zamanına göre yaşıyor. Ama bu utanılacak bir durum hiç de değil, yalnızca bir durum, çünkü her durum değiştirilebilir. Ve bu blogumda ise para durumunu değiştirmeni destekleyecek 4 püf noktasından bahsedeceğim. Birinci püf noktası, asıl problemin nerede olduğunu fark et. Herkes gelir miktarı yükselince berekete kavuşacağını sanıyor. Aslında bu çok büyük bir yanılgı. Çünkü gelir seviyesi yükselince ilk adım harcama tutarlarının da artması. Yani belki daha iyi bir araba, daha iyi kıyafetler, daha fazla dışarıdan yemek yemek. Ay sonuna da geriye kalan miktar yine azıcık oluyor ve kendini yine fakir hissediyorsun, finansal zorluk içinde görüyorsun, sonuç ise yine değişmiyor. Yani problemimiz gelir miktarımızın az olması değil, harcama tarzımız. Daha çok para kazanma arzusunun altında yatan en genel nedense daha çok harcama isteği. İşte bu arzu aslında bereketli para ilişkisi kurmakla süper çelişen bir durum. Buradaki aksiyon adımın ise bütçenin farkında olmak. İşte bu hayat refahının ana çekirdeği. Peki bu ne demek? Her koşulda gelirinin giderinden fazla olmasına dikkat etmek demek. Mesela ben ilk evime, ilk iş yerimden kalan tazminatım ile çıktım. Tüm eşyaları, her şeyi bu parayla almam gerekiyordu. Ve param o esnada yatağıma koyacak bir karyola almaya yetmemişti. Bunun için borca girmeyi hiç istememiştim. Sorun değil, önümüzdeki aylarda minik minik artırırım ve alırım diye düşünmüştüm. Çok şükür kirasını ödeyebildiğim bir evim ve akşam başımı koyacak bir yastığım var diye düşünmüştüm. İşte tamamıyla olay tutumda, tamamıyla olay gelirinin giderinden fazla olması alışkanlığını aktive etmekte. Ve ikinci püf noktası, önce kendine harca. Demek istediğim maaş yatar yatmaz hemen kendine ben en iyisini hak ediyorum diye yeni iPhone alman değil. Ayrıca burada da yine kendine harcamıyorsun. Onu da dipnot olarak belirteyim. Harcadığın başkalarının cebine gidiyor.
Kendine para harcamak, kendinin hesabına para aktarmak. Bu ise birikim hesabın. Buradaki paranı çalıştırmak. Bunu eline maaşın, o ayki gelirin geçtiği anda yapmalısın. Ve inan günlük 5 TL bile önemli bir fark yaratabilir. Eğer kendine Starbucks'tan kahve alabilecek durumdaysan ya da kendine sigara alabiliyorsan veya benzeri şeyler alabiliyorsan şunu kabul et. Günlük 5-10 TL'de birikim hesabına gayet ayırabilirsin. Ve bu ayda 300 TL, senede ise 3600 TL eder. Ve paranı çalıştırarak veya daha çok birikim yaparak bunu kesinlikle artırabilirsin. İşte bu kadar basit birikim yapmak ve paranın arttığını gördükçe kendini zengin hissetme hissin de artacak ve bir bakalım ne olacak? Para gelirin de hayatın para akışı da paralelinde artacak. Yani maaş çekini ilk aldığında ilk ödeme yapacak kişi sen olmalısın. Bu da birikim hesabın oluyor. Elbette bu gelir sabit olmadığında biraz zor oluyor ama aslında tamamıyla bir zihin disiplini. Her ay gelirinin %2'sini koyarak başlayabilirsin. Zamanla bunu %5, 8, 10 veya daha fazlasına dahi çıkarabilirsin. Hiç birikim disiplinin yoksa %2 ile başlamanı tavsiye ederim. Ve kendini şu andan itibaren mesela 100 gün maratonuna sokabilirsin. Her gün birikim hesabına 10 TL atmak. Bak bakalım nasıl sana hissettirecek. Yani 3 ay 10 gün sonraki paylaşımlarını bekliyorum. Bana mail atabilirsin ya da sosyal medyadan beni etiketleyerek paylaşımını yapabilirsin. Böylece sana destek olabilirim her zaman da yaptığım gibi. Ve üçüncü püf noktası. Tuzağı fark et ve asıl nedenini bul. Sabah uyandığında gerçekten nereye ulaşmak istediğinin bilinciyle mi uyanıyorsun? Çocukluktan beri şuna eğitildik. Git ve daha çok para kazan. Git ve daha çok para kazan. Kaçırdığımız ise daha çok para kazandıkça daha çok harcama yapmamız. Ve kimse aslında bize akıllı harcama yapmayı öğretmiyor. Daha çok kazandıkça yaşam tarzı kapanına takılıyoruz. Yani bu bilerek de olmuyor. Gayet ve gayet yönlendiriliyoruz. Daha iyi bir araba, daha iyi bir ev, daha şık kıyafetler gibi. Yani buna sen de bir sürü şey ekleyebilirsin. Ve günün sonunda daha çok para kazansak da durum değişmiyor. Maaş zamanından maaş zamanına göre yaşıyoruz. Bununla beraber paralelinde doğru orantılı olarak stres seviyesi de yükseliyor, mutsuzluk seviyesi de yükseliyor. Ve istediğin kadar para kazan, bir şeyi güvenceye almıyorsun. Bakış açın, alışkanlıkların, davranışlarınla ancak kendini sen güvenceye alabilirsin. Kazandığın para değil. Ve şu an daha zengin ve daha mutlu yaşamak olduğu gibi daha zengin ve mutlu olmanın ana sırrı. Yani yeni eşyalara, yeni arabaya, yeni üst seviye yaşam tarzına değil, deneyimine odaklan. Peki bunu nasıl yapacaksın?
İlk olarak zengin olmak için tomar tomar paraya, XYZ eşyasına, konforlu evine, üst model arabaya sahip olman gerektiği inancından vazgeç. Bugün zengin yaşa. Yani şu an zengin hisset. Zengin yaşamaktan tarzım bütçenin dışına git, marka marka şeyler al, maaşının 3 katı telefonlar al değil. Zengin hissetmekten bahsediyorum. Kendine zengin ben anı yarat. Mesela ben her sabah kendime 30 dakika zengin ben anı ayırırım. Sahip olduğum güzellikleri hatırlarım, onlara şükrederim ve kendimi zengin hissederim. Ve dördüncü püf noktasına geçiyorum. Tanımını değiştir. Toplumsal zenginlik algısını bırak. Çünkü refah içinde olmakla bunun bir alakası yok. Zenginlik kapana kısılmış hissetmemektir. Çaresiz hissetmemektir. Çünkü bunlar zengin olmanın zıttıdır, değil mi? Eğer herhangi bir konuda çaresiz ve kapana sıkılmış, kapana kısılmış hissediyorsan hemen durumu fark et ve harekete geç. Şu soruların cevabını ver. Kapana kısılmış hissetmek nasıl oluyor? Bu bedenimde nasıl bir etki yaratıyor? Bir bak bakalım, postürün mü değişiyor, omuzların mı düşüyor, öne mi sarkıyorsun, ne oluyor? Bir keşfet. Para gerektirmeyen ve kendini bu duyguların tersi hissettiren hayatına neler ekleyebilirsin? Belki bir çıkıp temiz hava almak, yürümek, nefes meditasyonu, farklı şeyler yapmak, odaklanma egzersizleri yapmak, yemek pişirmek, temizlik yapmak, yığınla şey sayabilirim. Sıfır para gerektiren ve bu kapana kısılmış hissinden çıkmanı destekleyecek. Ve ek olarak pişmanlıklar da çaresiz hissettiren ayrı bir durum, değil mi? Herhangi bir konuda toplumu dinlersen toplum senin patronun olur. Ama kendi kalbini takip edersen topluma ilham olursun. Seni pişman hissettirense yapmadıkların değil, bunu neden yapmadığındır. Yani çıkış nedenin ne? Hepimiz yol ayrımına geliriz ama bu yol ayrımında önümüzde iki seçeneğimiz var. Kalbimizin sesi ve toplumsal onay. Korkular mı yoksa seni heyecanlandıran şey mi? İşte kalbinin sesini dinlediğin her an aslında özgür oluyorsun. Özgürlük ise çaresizliğin ve kapana kısılmanın tam zıttı olduğuna göre sonuç zenginsen. Ve bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Sen zengin hissetmek için neler yapıyorsun? Bütçe takip konusunda alacağın aksiyonlar neler? Paylaştıklarım konusunda sana iyi gelenler ve Aha noktaların, bunu duymak çok iyi geldi noktaların neler? Hadi benimle paylaş. İster mail yoluyla ister de sosyal medyadan bu postumun altına beni etiketleyerek yapabilirsin. Böylece seni gayet destekleyebilirim. Ve eğer para konusunda daha derine dalmak istersen 23, 26 ve 27 Aralık tarihlerinde gerçekleştireceğim para webinarıma seni davet ediyorum. Burada önündeki para blokajlarını analiz etme ve kendin için en doğru bereket yol haritasını çizme imkanı bulacaksın. Detaylı bilgi için ise aşağıya link bıraktım ve web sitemden de detayları öğrenebilirsin. Öyleyse bir sonraki bölümde görüşmek üzere ama bu yazım sana ilham olduysa lütfen yukarıdaki ve aşağıdaki 3 nokta işaretine tıklayarak çevrenle paylaş. Ve inan biliyor musun, bu benim için dünyalara bedel. Öyleyse şimdiden desteğin için çok teşekkürler. Paylaşımlarım ve dünyayı daha güzel bir yer yapmak için desteğin için, çalışmaların için çok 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 teşekkürler. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.